Hmm. Ah, Sen de kimsin?
Merhaba. Ben Peri. Ee, sebzeli makarna istiyorum.
Demek Unicorn kafedeki bir müşterim Peri. Tamamdır. Sebzeli makarnanı hemen yapacağım. Bu benim makarna yapma makinem. Sebzeli rengarenk hamurlarım.
Ev yapımı makarna.
Makarna hamurunu buraya koyuyorum. Ve bastırıyorum. Olamaz.
<gasps> Olamaz. Hmm. <laughs>
Ben şimdi bununla nasıl makarna yapacağım? Şşt.
Merak etme, ben sana yardım ederim. Bak şimdi.
Ha?
<laughs>
E bunlar külah. Peri, sen emin misin? Bununla nasıl makarna yapacağım? Bu bir dondurma yapma seti.
Hmm. <laughs> Ee, tekrar deneyeceğim. <clears throat>
<laughs> Aa, bu pizza yapmak için bir ocak.
Pizza mı? Uh-oh. <laughs> Ee, <laughs> aslında bana sakar peri derler, bilir misin? O yüzden tamam. Şimdi son kez deneyeceğim ve bu sefer olacak.
Hadi bakalım.
Bütün gücünü topla, bütün gücünü topla. Topla bütün gücünü, topla, topla.
Bakayım hemen. Ha? Olamaz.
Of.
Üzgünüm Sakar Peri. Bu kurabiye seti. Bu da makarna seti değil.
Karnım o kadar çok aç olduğu için daha fazla sihir yapamayacağım. Bunlarla bir makarna bir şey yapmayı denesek hiçbirinden olmaz mı? Mesela kurabiye şeklinde makarna yapamaz mıyız?
Hmm.
Ee, ya da bisküvi ee, ya da tatlı.
Tamam tamam. Sen bekle. Ben halledeceğim. Ver onu bana.
Çok açım.
Renkli sebzeli hamurlar. Makarna yapmak için bu krema yapma aletini kullanabilirim.
Şimdi çok güzel burgu makarna yapacağım. Ve küçük küçük keselim. Al bakalım Sakar Peri, rengarenk burgu makarnaların hazır.
Hmm, sebzeli makarna. Domatesli. Hmm. Brokolili. Hmm. Pancarlı. Hepsinden. Hmm. Hmm. Karnım doydu. Hmm. Son kez deneyeceğim. <laughs> İşte oldu.